Şimdi sorumuz, acaba dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde bulunan bir cisim nasıl hareket eder? Şu anda ortada bir araba görüyoruz ve dengelenmiş kuvvetlerimiz var. Bu taraftan bir tane kırmızı adam çekiyor 100 Newton'la, bu taraftan iki tane mavi adam çekiyor 100 Newton'la. Net kuvvetimiz 0. Bu araba nasıl hareket eder? Bunun için başla düğmesine tıklamam yeterli. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi araba hareket etmiyor. Aslında bu bizim beklediğimiz bir şeydi. Eğer sağa doğru çeken kuvvetle sola doğru çeken kuvvet birbirine eşitse, yani net kuvvetimiz sıfırsa, dengelenmiş bir kuvvet durumumuz varsa, cismimiz başlangıçta hareket etmiyorsa, kuvvetler uygulandığı zaman da hareket etmemeye devam etti. Arabamız duruyordu, durmaya devam etti. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kaldığı zaman durmakta olan bir arabanın durmaya devam ettiğini gördük. Peki acaba hareket eden bir arabaya dengelenmiş kuvvetler uygularsak araba ne yapar? Durur mu? Hareketine devam mı eder? Görelim. Önce bir kişiyi ekleyelim ve hareketi başlatalım. Sonra kuvvetleri dengeleyelim. Dikkat ettiyseniz araba hareketine devam etti. Biraz önce araba dururken dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kaldığı zaman araba durmaya devam etmişti. Bu kez araba hareket ediyordu ve dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kaldığı zaman hareketini hiç değiştirmeden devam etti. Aynısını bu kez mavi takım için yapabiliriz. Yeniden başlayalım. Herkesi indirelim. Bu kez sola doğru çekilsin. Hareketi başlatalım ve bunu dengeleyecek kuvveti ekleyelim. Dikkat ettiyseniz arabamız hareket ediyordu ve hareket etmeye devam etti. Hareketini değiştirmeden hareket etmeye devam etti. Bunun anlamı, eğer dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde bir cisim olursa, bu cisim hareket ediyorsa sabit hızla hareket etmeye devam eder. Eğer cisim duruyorsa durmaya devam eder.